Ödül alan kardeşlerimi tüm kalbimle tebrik ediyorum. Bu ödül sizlerin şahsında tüm iyilik ustalarına verilmiştir. Her biriniz olağanüstü işlerle meşgulsünüz.
Gurabane-i Laktakan ismiyle günümüze kadar gelen bu hizmeti Osmangazi Belediye'miz kamulaştırmış olduğu bina ile birlikte bugüne taşıdı ve geleceğe aktarıyor. Hayvanlara, leyleklere bu tür hizmeti sunan ecdadımızın bu anlayışını bugüne taşıyarak ve bunu yaşatarak geleceğe aktarıyoruz. Bundan dolayıdır ki Vakıflar Genel Müdürlüğü Vakıf İnsan Ödülünü şahsımda Bursa'mıza, Osman Gazi'mize vermiştir. Osman Gazi Anma Bursa Fetih Şenlikleri kapsamındaki bir yıl aradan sonra yapmış olduğumuz bir etkinliğin son kısmı diyelim. En önemlisi tabii sempozyum. Üçüncü Murat dönemi sempozyumu ve onun öncesinde de üçüncü Murat döneminin divanı ve sanatsal tezhiple ilgili serginin açılışında birlikteyiz. Bu tür etkinliklerin en önemli noktası da kitap haline gelmiş olması. Bu eserler kalıcı eserler oluyor. Kütüphanelerimizde, edebiyat sahasında güzel eserler vatandaşla buluşuyor ve geleceğe aktarılmış oluyor. Bu da <clears throat> geçmişi bugüne, bugünü geleceğe taşıma adına ciddi bir belge.
Yoğun şehirleşme, yoğun kalabalıklar ve bu kalabalıklarda birçok şeyimiz değişti. O yüzden biz de tedbirleri buna göre alırsak inşallah yaşantımız daha sağlıklı olmuş olur, daha huzurlu olmuş olur. Her mahallemizde bir hizmetimiz var. Her mahallemize ulaşıyoruz. Bugün burada, bu mahallemizde e, Hakkı Camii'nde çevre düzenlemesi. Dolayısıyla bu hizmet bu şekilde bakımlı bir şekilde yine bizlerin sayesinde ayakta kalacak. Sizlerin bu şekilde dereceleri, başarısı alttan gelenlerin de seviyesini yükseltmiş olacak. Örnek sporcu alınmış olacaksın. Allah hayırlı etsin diyoruz.